Emrah parası var mı?
Var.
Ha, yok. Ya hayır yok. Cumali Emrah parası mı? Yok. Emrah'ın şey de yok. Öyle bir banka hesabı, benim banka hesabımda yok. Bak hani dediğim gibi Emrah parası yok, ben banka hesabımda. Nasıl konuştum? 10 numara. 10 numara. 10 numara.
Dışarıda da abi sana 200 lira vermedi mi?
Sus, sus, karıştırma, sus diyorum ben, sus.
Mehmet abi.
Bak bak.
Mehmet abi.
Sana ben sus diyorum, bak karıştırma, sus diyorum. Bak bu tamam.
Ya abi de 50-50 verdi.
Orada inkar dedim ben sana, karıştırma. Karıştırma bak, inkar dedim ben, karıştırma.
Mehmet abi. Mehmet abi.
Ortalık karıştırma diyorum ben sana.
Hani
Bak karıştırma, bak karıştırma. Sana sus diyorum ben. Değil mi ben sana söyledim?
Mehmet abi.
Karıştırma.
Çoluğuna çocuğuna servetini döküyordun.
Şimdi bir şey diyeceğim. Cuma abi kim haklı?
Bence sen haklısın, on numarası.
Hah. Ya.
Nasıl haklı abi?
Ha.
Ama sabahleyin de ne diyordu biliyor musun diyor.
Heh.
Şimdi Cuma abi.
Şimdi ben bir şey merak ettim.
Dedi ki
Az önce Mehmet abi dedi ki ben çoluğuma çocuğuma servetimi dökerim.
Şimdi Cuma abi.
Yabancıya mı vereyim, onlara vereceğim.
Şimdi Cuma abi şöyle izledim. Ben bir İbrahim Tatlıses, ben bir İbrahim Tatlıses gibi konuşuyorum. Şimdi abi şöyle izledim. Şimdi annem dediğim gibi ben çocuk falan değilim, yaşım 55. Şimdi Cenk de yanında. Şimdi şöyle izledim. Şimdi inanır mısın? Eşime her gün çocuğuma para veriyorum. Tek kendime 100 TL bırakıyorum. Ama olan bana oluyor. Bana oluyor. Baba annemle olan bana oluyor. Hasta halimle ben buraya geliyorum. Hı, hadi.
Neyin var abi hasta olarak?
Şey öyle deme. Deme öyle deme.
Neyin var abi soruyorum, hastalığını soruyorum.
Bak deme öyle. Söylemem. Söylemem.
Söyle ki baktıralım.
Söylemem. Neyine bak söylemem ben.
Tedavi ettirelim. Tedavi ettireceğiz, doktora götüreceğim seni.
Söylemem. Söylemem. Söylemem söylemem. Ama Cumali abi, Cumali Bey Cenk de yanımda. Yalnız Cenk Bey yanımda. İnanır mısın? Ben ne yaptığımı bilen insanım ve ne istediğimi ben bilen insanım. Bak dediğim gibi.
Ne istiyorsun abi?
Yok bilmiyorum. Bak bilmiyorum. Bilmiyorum.
Para istiyor.
Bak bilmiyorum. Ben bilmiyorum. Cenk de yanımda. Ben hani dediğim gibi ben ne yaptığımı bilen insanım. Ne istediğimi bilen insanım.
Ne istersin abi?
sabahleyin sabah Mehmet abi
Söylemem. Bak söylemem. Söylemem.
Para.
Söylemem.
sabahleyin diyordun ben enayim, bütün parayı eve verin, kendime 100 lira bırakayım diye.
Ha, ya, evet. Aynen ben sana söyledim. Ben salatı gibi. Bütün parayı ben eşime vereyim. Ben var hadi salam ya. Salam salam.
Hani az önce çoluğuma çocuğuma feda olsun diyordun.
Verdim. Pantolonu aşağı mı indirdim?
Yok bugün de vereceksin.
İlle beni kızdır. Şimdi bana, ille bana.
Hayır bugün de.
Sen ille beni kızdıracaksın. Şu pantolonu aşağı indir.
Onu demiyorum. Bugün de ver abi.
İlle kızdıracak ha. İlle yani beni kızdıracak. Şu pantolonu komple aşağı indirim. İlle kızdıracak ha.
Niye abicim, bak ben sana diyorum ki bugün de ver.
Ya. O da vereyim zaten ha. Şu pantolonu aşağı indir.
Bugün ne kadar vereceksin abi eve?
Şimdi var pantolonu komple aşağı indirim. Değil mi?
Mehmet abi.
Oh ne güzel.
Mehmet abi. Bugün ne kadar vereceksin eve?
200 lira başka yok.
Valla. Ya bir 500 verirsin ya.
Şu yüzde bir şey yapmıyorlar.
Ya Cenk Allah aşkına. Ya vallahi Cenk sen var ya bazen saçmalıyorsun ha. Bu saçmalıyorsun tabii.
Niye abi?
Ya.
Ha para yok sende. Emrah'ın parası mı var, parası yok.
Ya bak Cenk vallahi saçmaladın sen.
Değil mi?
Vallahi.
Doğru diyorsun.
Bak ya bak saçmaladın.
Abi var bugün 200 lira para topladı ya.
Bak ben bir şey söylemedim ha.
Bir şey diyeceğim. Sus sus Sus. Sus, sus diyorum, sus. Sus diyorum sana. Sus. Sen Cenk vallahi sen saçmaladın. Vallahi.
Niye ben saçmaladım? Ne dedim?
Neyse ben saçmaladım tabii.
Ben ne dedim?
Sen saçmaladın.
Ben ne dedim?
Bu saçma neyse bana neyse bana ben seni kalbini kırmayayım. Sen, ama vallahi saçmaladın.
Sağ ol abi.
Saçmaladın.
Ne açıdan abi? Ama ne dedim de saçmaladım şimdi?
Saçmaladın tabii. Lan kendi paramı vermem vermem. Ya.
Yok. O senin paran değil, yengemin parası.
Ama bak şu anda kişi sinirlendim. Bak karışma. Kendi param ya. Niye vereyim ya? Ha.
Vereceksin Mehmet abi. Ailendir.
Bak.
Ailene parayı vermek zorundasın.
Bak saçmalıyorsun ha. Bak.
Buradaki herkes ailesine bakıyor ya.
Cumali Bey.
Ben de veriyorum.
Peki bir dakika.
Heh.
Vallahi bir dakika. İkiniz de saçmaladınız. Niye söyleyeyim niye?
Söyle neden abi?
Niye abi?
Bak ben izah edeyim bak şimdi. Ben sana açık izah edeyim. Bir dakika çok, çok basit. Şimdi Cenk diyor ya, vereceğim diyor ya. Bak şöyle izah edeyim ben sana. Ne Cenk'in senin karşıma koyacaksın ki?
Karışmıyoruz ki biz.
Heh ya bak niye biliyor musun?
Sen yine yengeme parayı ver.
Bak anlamıyor ya. Bak anlamadı.
Biz karışmıyoruz. Bizi ilgilendirmez.
Ha bak ha o zaman bir dakika.
Bizi ilgilendirmez. Heh.
Bir dakika ben sana kızdım. Bir dakika neden kızdım biliyor musun?
Neden?
Ha sen diyorsun ki parayı yengene ver. Ben sana kızdım.
Evet. Neden?
Zaten veriyorum paranın hepsini.
Heh. Tamam o zaman.
Ha ama niye biliyor musun?
Sorun yok.
Ama bir dakika.
Ama gelip diyorsun ki ben enayim diyorsun bir de.
Bir dakika. Ya bir dakika abi susar mısın bir dakika? Bir dakika bak. Bir dakika. Şimdi Cenk dedi ki paranın hepsini yenge benim hanıma verdi diye. Yalnız senin konuşma tarzını beğenmedim ben.
Neden abi?
Karşı. Ya kendi parama karışıyorum.
Ha.
Bak verdiğin de. Bak ha.
Yok o senin paran değil ama işte.
Kimin?
Yengemin parası.
Doğru söylüyor.
Şimdi var ya aslında var ya, bir dakika aslında Cumali abi
Mehmet abi sen yengemin işçisi değil misin?
Hammalıdır abi.
ne olacak? Ben harbi eşeğim benim.
Hayır. Sen <laughs> bir dakika, sen yengemin işçisi değil misin abi?
Var vallahi var ya. Vallahi Cumali abi.
Hammalıdır abi.
Patron kim abi? Bir dakika, evde patron kim?
Şimdi Cumali abi bir dakika.
Hammalı mısın demişsin.
Bir şey diyeceğim ben. Abi, tamam hadi ben hadi öyle.
Hı.
Şimdi bir şey diyeceğim.
Buyur abi.
Cenk de burada. Şimdi Cumali abi. Bak bir dakika olay diyeceğim. Eşimle her gün işe gidiyorum.
Tamam.
Bak de eşime dedim ki bak. Dedim eşime dedim sen de bugün işe gitme. Hava soğuk. Gene gitti. Kaytarıyor gibi kaytarıyor. Gene gitti. Bu niye adam?
Kaytarmıyor ki, tam tersi çalışıyor.
Abi laf anlamıyor. Bak abi anlamıyor. Her gün işe gidiyorum. Bak o zaman bir dakika.
E gitsin abi.
Kalp beni ilgilendirmez. Bak gidiyorum ben değil mi Hacı Cumali? Değil mi? Ben
Ben sorumun cevabı, ben diyorum ki patron kim abi, onu bir söyle bana.
ha bir dakika evet aynen öyle. Patron benim kardeşim.
Yok.
Kim?
Yenge.
Hayır. Hayır kesinlikle.
Sen çalışıyorsun. Akşam gidip parayı ona veriyorsun. Sen
Ama
Patron yenge.
vallahi patron benim.
patronun kim olmuş oluyor? Hayır.
Yok abi, patron yenge.
De, kim?
Yenge.
Hayır. Hayır yanlış.
Yenge.
Yanlış.
Patron yenge.
Ama patron kim? Elime bak. Benim tabi.
Yenge.
Benim evde hanım.
Bak onun evde hanımmış.
Olabilir ama patronum benim.
Bizim evde de o.
Olabilir.
Bak herkesin evinde patron hanımı, seninkinde niye sensin?
Sen niye?
Ama yalnız şimdi bir dakika öyle değil.
Taş fırın her şeye yer.
Bir dakika. Bence konuşma tarzını yanlış sizin.
Niye?
Yanlış tabii. Neden yanlış? Çünkü şöyle izah edeyim.
Ben bir sanatçıyım aynen. Çünkü neden biliyor musun? Benim eşim bir kere.
Tamam sen sanatçısın. Patron kim diyoruz biz?
Şimdi bir evet aynen öyle. Patron benim. Niye biliyor musun?
Yenge.
Çünkü Yasin dinliyor musun?
Evet.
Evet bak o.
Sendeyim, sendeyim.
Çünkü patron benim.
Senden feyz alıyorum ben.
Bir dakika bak dinliyor musun? Çünkü patron benim. Aldı parayı ben eşime veririm. Patron benim tabii.
İşte bu.
Benim paramı ben eşime veririm.
Sen çalışansın.
Sen çalışan
Ya baba baba. Ha, ya ayıptın mı?
Tamam işte bu.
Mehmet abi.
Baba video çekiyoruz, gel gel gel.
Ha, bak ayıptın mı ya? Ya bak. Ya patron benim tabii.
Sen evdeki görevi ne abi?
Yazdı baba. Baba. Baba.
İşte bu.
Baba.
Mehmet abi.
Allah'ını seven erkek
Baba.
Evdeki görevi ne?
ya.
Baba.
Salmak. Ya işte bu be.
E tamam o zaman akşam 500 lira yengeme teslim et abi.
Ben de bak.
Ne oldu bu?
Bak. Bak ya bak. Bak saçma.
Olur mu?
Bak saçma. Bak saçma bak hele.
E patron adama dokunur mu 500 liraya?
Ama sen karışma hakkın bak bir dakika.
E patron sensin, 500 lira dokunur mu?
Bak bir dakika. Sen karışma hakkın yok denen.
Ama 500 lira dokunur mu patrona?
Yasin nasıl?
Aynen öyle.
Yaz baba.
İşte bu. Bak işte görüyor musun? Ya.
Ne oldu Mehmet abi?
Ben video çekiyoruz, nereye gidiyorsun?
Ya. Ya. Daha ne?
Gel gel buraya Mehmet abi,
Video çekiyoruz,
Daha neyi
Sen
nereye gidiyorsun ya?
bekliyorsun?
nereye gidiyorsun ya?
Neyi bekliyorsun?
Erkeklik hakkında konuşuyoruz şu an.
Bir dakika şimdi sen aa bir dakika. Bir dakika Mehmet abi.
Yasin. Yasin. Baba. Yasin.
Yani Yasin'in yanına destekçi buldun diye ne oldu?
Yasin.
Tamam, tamam.
Tamam patron sensen diyorum ben de 500 lira dokunur mu?
Dokunmaz.
E o zaman 500 lira yengeme teslim et.
Olur.
Anlaştık.
Yasin. Ya baba. Ya baba baba.
Ya o kadar.
Ya baba. Ya işte bu.
Hani Yasin az önce konuşmuyordun bir de aklına bakmıyordun Yasin'in.
Sen patronsa hamal kim oluyor? Mehmet abi.
Öyle bir şey demedi ki.
Hayır. Yasin.
Demedin mi?
Ya Allah şimdi ha bir dakika şimdi bırak onu bırak. Bir dakika bırak şimdi bırak. Bırak parayı şimdi bırak da.
Ey Allah.
Bir dakika bırak
Onu
Ne?
şimdi bırak
değiştirdim.
Evet abi.
parasını şimdi. Şimdi neyse bir dakika. Tamam lan parayı içime ver önemli yok da. Bir dakika ben parayı içime ver önemli yok da.
Ha. Tamam.
Evet aç bırak. Tüm niye İslam alemini bırak şimdi veririm. Tüm niye İslam aleminin yeni yıl kutlu olsun. 2025'e dediğim gibi tam para ölüm veririm sorun değil. Sorun veririm.
Anlaştık. Tamam sorun değil.
Genç sen var ya neyse neyse.
Tam konuyu sonuca bağladık, sorun yok.
Ama bir dakika lütfen bir dakika. Ama ben haklıyım.
Sen haklısın, para yengemin.
Ama ha tamam bak tamam.
O zaman tamam.
Gülüyorum bak.
Sabaha kadar haklı ol.
Bak. Canım tamam parayı ver bak. Ne demek?
Ha tamam sen haklısın.
Ha bak öyle konuş. Bak ha, parayı önemli yok.
Tamam bitti, anlaştık. Tamam paranın önemi yoksa.
Ama Yasin kim haklı?
Sen.
Şşş.
Sonuna kadar.
Tamam sen haklısın.
Ha,
Sonuna kadar.
Tamam abi.
patron benim.
Tamam.
Aynen öyle.
Patron sensin abi.
Patron benim tabii.
Kral da sensin, paşa da sensin, ağa da sensin, sanatçı da sensin.
Evet. Ben ya.
Sen kimsin?
Bak.
Aa işte.
Aa, bu işte bu laf
Bak şimdi.
Asıl sen kimsin?
denmez.
Ha.
Bak bu laf denmez.
Bu soru.
Bak denmez.
Bak işte. Şimdi oldu mu bu hareket?
Ama Cuma'da çok ayıp ettin sen. Bak ayıp ettin vallahi. Çok ayıp ettin.
Niye abi? Sen kimsin diyorum ya.
Ayıp ettin tamam. Ama ayıp ettin. Değil mi ayıp ettin vallahi?
Mehmet Bucak aşiret reisi.
Bak ayıp ettin vallahi. Çok ayıp ettin.
Ya soruyorum sen kimsin abi?
Ayıp ettin. Evet söyleyeyim kardeşim ben bir sanatçıyım.
Sen kimsin? Asıl sen kimsin?
Ama çok ayıp ettin sen. Bak ayıp ettin sen. Yani 200 lira verdin diye beni iham ettin. <laughs> Bak bak ama bak.
<laughs>
Abi bak bak bak. Cuma bak ayıp ettin sen. 200 lira verdin iham ettin buna 200 lira verdin diye.
Ya.
Çok ayıp ettin.
Mehmet abi.
Ama ayıp ettin vallahi. Bak ayıp ettin. Öyle deme.
Ya.
İşte ya nasıl konuşuyorum?
10 numara Allah'ını seversen.
Ya bak deme öyle. Baba. Ya.
Heh. Şarkıları ben okurum. Ferdi okurum. İbrahim Emrah, Orhan Gencebay. Tüm şarkıları ben okurum ama çok ayıp ettin sen. Neyse öyle deme. Bir daha öyle deme.
Ya sen kimsin diye sordum.
Söyleyeyim mi?
Söyle abi.
Kimsin abi?
Allah'ın yarattığı bir kulum işte.
Ha?
İşte bu.
İşte bu.
Ya.
Görevin ne?
Allah'ın yarattığı bir kulum işte.
Görevin ne abi bu dünyada?
Herkes, abi ben şimdi bir şey diyeyim mi? Abi benim görem belli. Ben mutfak, Yasin nasıl konuşuyor?
Allah'ını <laughs> Allah'ını severim.
Baba Yasin.
Bomba haber, bomba.
Vallahi. Yani her sözün ayrı bir valla bak tarihe
Peki nasıl patron oluyorsun?
Yasin, Yasin.
geçecek bir söz.
Buyur abi. Ya abi, aynen öyle, buyur abi.
<laughs> Yalancısını yanına getirenler olur ya. <laughs>
Cenk ama Cenk, al, değil mi?
Yok yok. Sen haklısın.
Değil mi ha? Değil mi? Lütfen, lütfen, lütfen kardeşim. Değil mi?
Doğru abi.
Ya ama Allah için konuşuyor.
Haklı her sözünü diyorum ya. Haklısın.
Bir de şöyle bir şey. Ama şimdi bak. Ezan okulunda Cuma abi ezan okudu. Allah yukarıda. Allah için. Bak bardakları burada dükkan sahip çıkıyorum. Bardak. Aslında bir dakika. Şöyle bir şey. Yasin, bir sanatçı burada bardak yıkar mı? Buyur abi.
Yıkamaz.
Ya. Yasin nasıl konuşuyorum?
10 numara. İşte bu.
Ya. Ya.
Peki Mehmet abi sana bir şey sorayım.
Baba da ya.
İşte bu.
Sabahtan beri tatlı içerim.
Mehmet abi sana bir şey soracağım.
Öyle deme.
Baştan aşağı gül döküyor.
Ben.
Yani sen patronsun, almak zorundasın.
Abi Cenk kendi cebimden ödemiyorum Allah aşkına.
Senin görevin.
Evet abi.
Ya. Yasin bir daha, bir daha, bir daha, bir daha.
İşte bu. İşte bu Allah'ını seversen.
Ha, biliyor musun?
Bazen sinyale getiriyorum ama olsun, o da 3-5 ara.
Ne gibi? Ama Cenk Allah aşkına. Bir dakika. Cenk Allah için konuş.
<laughs>
Bir dakika. Bir dakika kardeşim. Ama Allah için konuş.
Ha abi.
Ya bir dakika. Şimdi oraya doğru olacak. Ben sana almadım mı? Aldım. Ama söylemem. Ben lafı vermem. Bir dakika. Allah için konuş.
Mehmet abi kendi cebinden mi aldın, başkasının cebinden mi?
Vallahi cebimden alacağım böyle.
Vallahi benim dışarıda bir abi verdi sana parayı, sen de gittin aldın.
Bir dakika.
Kendi cebinden almadın.
Ama bir dakika.
Başkası verdi abi.
Tabii.
Bak ya bulak ya çok ama Cuma ayıp ettim bunu.
Aa.
Bak gittim bana elimden dedim ki Cuma dedim gittim dedim, bak sana bir tane bisküvit aldım.
Evet.
Bir de şey aldım. Su, meyve su aldım ama öyle deme. Bak dedim ki benden açsın dedim bir içinden şen olsun abi. Bir de öyle deme. Kendi cebimden tamam. Yani kendi cep parayı sana öyle deme.
İçinden gelerek aldım.
Bak içimden demem. Belki dedim açsın dedim. İçimden ama bence Cuma Bey yanlış konuşuyor.
Bu akşam eve yürüyecek o yüzden ya.
Yanlış bence. Yanlış abi. Kendi cebimden gittim sana aldım. Ne şen olsun diye. Bir de öyle deme. Ben zoruma gitti. Deme öyle ya. Lütfen. Yasin nasıl konuşuyorsun?
Abi 10 numara.
Bir daha.
<laughs> Bu kadar.
Bir daha öyle deme. Vallahi zoruma gitti vallahi. Öyle deme zoruma gitti benim.
<laughs> Yasin de onaylamacı.
Ya ha. Aynen öyle.
Bu kadar.
Bak bitti gitti. Ha şöyle bir şey. Ya abi, Cenk hepimiz burada abi. Hayat devam ediyor, hepimiz öyleyiz. Hani hepimiz öyleyiz. Doğru. Kardeş, tek anne, tek baki Allah hepimiz öyleyiz. İnanır mısın? Bak Cenk de burada hepimiz buradayız. Gel buraya sıkıntı yok. Açık açık, sıkıntı yok, açık açık konuşurum ben. Bak sıkıntı yok, açık açık konuşurum. İnanır mısın? Toprağın altında var ya. Vallahi var ya. Bütün var ya.
Karınca, yılan etini bitireyim. Allah'ım tek kemiğim bile kalmış çocuğu. Kemiğim bile çocuğu. Ama korkma, korkma. Hissetmezsin. Ölmüşsün lan. Ölmüşsün hissetme. Ölmüşsün hissetme lan. Abi ölmüşsün hissetmen ki. Ölme. Bitti. Beden, ruhunla beden Allah'a gidiyor. Allah sesi var. Ölmüşsün hissetmen ki. Korkma. Korkma. Bak ben korkmuyorum sen korkma. Bak.
Allah'ın karşısında ne yapacağız?
Ve tabii ki hesap vereceğiz. Vallahi günahım varsa.
Öbür dünyada ne iş yapacaksın abi?
Sen hesap da veremem Mehmet abi vallahi.
Vallahi benim günahım yok. Bak, bir de var mı lan benim günahım?
Vallahi sen hesap veremem Mehmet abi.
Kesinlikle yok.
Kalbi tertemiz.
Bir dakika. Ha. Ya, ha.
<laughs>
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Vallahi, vallahi diyor.
Bu kadar.
Ha. Vallahi diyor.
Biz kalbin pis demedik ki.
Öbür dünyada ne iş yapacaksın Mehmet abi?
Ama yok ben diye.
Yengeme yaptıklarının hesabını nasıl vereceksin?
Şimdi bak. Ben ne diyeyim? Ne diyeyim?
Nasıl hesap vereceksin?
Kalk ne diyeyim?
Yengeme yaptıklarının hesabını nasıl vereceksin Allah'a?
Ya ne diyeyim? Ne diyeyim?
<laughs> Hadi Yasin. <laughs>
Bak değil mi? Değil mi Allah aşkına?
Haklısın, haklısın.
Ha?
Haklısın.
Değil mi?
Yani Mehmet abi yengeme karşı ihanetin oldu mu olmadı mı?
Oldu.
Kesinlikle.
Olmamıştır.
Oldu.
Ya onun günahlarını nasıl vereceksin? Onun arkadaşım onu demek.
Mehmet abi yapmaz.
Kesinlikle.
Burada manitaların
Mehmet abi yapmaz.
Yasin nasıl konuşurum?
Bu kadar. <laughs> Mükemmelsin.
Kesinlikle. Kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle ben dışarıda kadınlarla işim olmaz. Tek eşimi seviyorum. Kesinlikle. Yasin, Yasin,
kesinlikle.
Bakıyor mu?
Yasin, Yasin'le
<laughs>
Bakıyor mu?
konuşurum. Baba nasıl konuşurum?
Mükemmel.
Ya,
Bu kadar.
Kaç tane manitan var abi?
kesinlikle. Abi ne mantası ya. Yok ya. Abi Cumali Bey şöyle izledim. Cenk de burada. Abi bir dakika bir şey.
3 mü 5 mi? 3 mü 5 mi?
Cenk Bey bir dakika Cenk.
Ya fırsat verse 20 tane de kızların fırsatı olmuyor.
Bir dakika, bir dakika Cumali Bey. Hayır ben yapmam. Bak yok, yapmam.
Asla.
Yapmam.
Ya Yasin bilir.
Bir dakika. Bak ya.
<laughs>
Yapmaz. Mehmet abi yapmaz.
Bak ha. Ya yapmam. Ben yapmam.
Yapmaz.
Erken abi ayrılma.
Yapmam. Bir dakika ben yapmam. Hayır kesinlikle. Bir dakika şöyle. Ya nasıl konuş ya.
10 numara.
Cumali Bey o kadın bana heyede bize ben yok derim. Hı, hayır. Benden bekleme. Hı.
Kaç tane var abi? 5 mi?
Ben tamam.
5 3 mü?
Ya ne mantısı? Yok ya bak dediğim gibi o kadın bana evlendi ben de evlen dese ben reddederim. Ben kadınlar işim var.
Kaç tane manitan var abi?
Abi ne mantısı eşim mantam yok benim. Var mantam. Tek eşim. Eşimdir mantam.
Helal olsun.
Ben karımdır. Ben mantam karımdır. Abi ya Cenk nasıl konuşayım?
Helal olsun. Süper konuştun da.
Abi ben kadınlar işim olmaz. Olmaz. Bak o hayat dese ben yok derim.
Yani kadınların seninle işi var mı?
Olmaz. Abi bak ne ya? Beni ilgilendirmez ki.
O neyse.
Kalkıyor da ben kaldırmıyorum.
<laughs> Rahatsız olmasın diye değil mi abi?
Yani gel gel. Ha, bak ya, bak abi, Cenk öyle deme. Bak deme öyle. Bak deme öyle. Kalkıyorum ama ben hiç yapmıyorum.
<laughs> Evet.
Yani ben hiç yapmıyorum ha.
Rahatsız olmasın, yorulmasın.
Deme öyle deme. Ha deme öyle deme.
<laughs>
Kalkıyor ben hiç yapmıyorum ha.
Doğru söylüyorsun abi.
Kalkıyor tabi. Kalkıyor tabi.
Tamam abi biz hiçbirimiz de.
Kalkıyor tabi.
Ya, biliyorum abi biliyorum.
Boş gerek yok. Gerek yok.
Biliyorum biliyorum.
Gerek yok. Burada yemek yiyoruz
Ya.
Kalktığı zaman yorulursun abi.
gerek yok. Ha?
Kalkarsa yorulursun.